Merhaba arkadaşlar. Vize Kızılağaç'tayız yine. Evet. Şimdi burada biliyorsunuz bakkal var. Sağlık ocağı var. Fırın var. Birazdan da buranın şelalesini göreceksiniz. Evet, civcivler de var. Şöyle göreceksiniz. Hayvan tarım var. Hayvan bakma. Evet, şu an güzel bir yer. Yani 5 yıldız alır. Evet, biraz gezdireyim. Biraz başka yerleri gezelim. Geziyoruz şu an. Toprak biraz taşlı olabilir. Biraz ekim taraflarına gidelim. Ekim tarım var. Bazı şeyler burada kök salabiliyor. Yabani otlar var. Arkadaşlar. Güzel bir yer, sessiz, ev yapılmayınca. Bu kuyuyu bilmiyorum. Geziyoruz arkadaşlar. Bu videoya like ve abone olmayı unutmayın.